Bu tarafa doğru dönelim. Bu tarafa doğru dönelim.
Gelmiyoruz efendim.
Başbakanım buraya da gelin ne olur ne olur.
Bırakacağımız balık sayısı bugün otuz bin. Bunlar yedi ay sekiz aylık. İnşallah iki yıl içerisinde bunlar kırmızı benekli ve iki ay içerisinde de artık kemali afiyetle yenilecek hale gelecekler.
Bu balıkla ben geçiyorum abi. Şöyle gelin, gel, gel abi. Şöyle bir gelin, müsaade edin. Gel abi gel. Gel, gel, gel. Olmaz abi. Sen rahat ol. Ya şöyle bir gel abi. Bak. Abi görüntü alıyor. Sen geldin.
Dur. Balıklar devam Devam edecek misin?
öldü ya. Umut abi kafan kayma.
Birine ver de sen gel abi ya. Birine gel de sen ver, biz resim alalım.
Vallahi otuz bin lira mı bırakacak?
Yayına mı alacaksınız? Su on beş derece Sayın Başkanım. Hadi anla, anlatabilirim, anlatabilirim. Hadi bağlayın. Hareketlerle arkadaşlar beraber.
Abi çıkın ya, daha duramıyoruz hadi. Hadi abi çıkın ya. Hazır.
Bir resim alabilir miyiz? Var mı? Ben anlamam. Şuraya bakacağım.
Artık ben Ayderli demiyorum. Çünkü Ayder'de şu anda Türkiye'nin, dünyanın her yerinden misafirlerimiz var. Ayder artık böyle bir özellik taşıyor. İnşallah artık burayı atacağımız adımlarla, yapacağımız yatırımlarla Davos'un alternatifi haline getireceğiz. İnşallah kayak merkezleriyle, İnşallah buradaki özellikle toplantı merkezleriyle böyle bir merkez haline inşallah getireceğiz.